Bonjour à tous, soyez les bienvenus dans Global Angola.
Global Angola programına hoş geldiniz.
C'est une véritable icône internationale et une fierté pour chaque Angolais que nos équipes ont pu rencontrer.
Bugün Angola'nın gurur kaynağı ama aynı zamanda uluslararası bir simge haline gelen bir şampiyonla tanışacağız. Olimpiyat şampiyonluğunu kazanan ilk Angola Paralimpik sporcusu Jose Sayovo.
José Sayovo est le premier athlète paralympique angolais à avoir décroché des titres aux JO.
Atina'da 3 altın madalya kazandı.
3 médailles d'or en 2004 à Athènes.
Sayovo görme yetisini kaybetti ama asla pes etmedi ve inanılmaz bir kariyere imza attı.
Regardez, c'est la fabuleuse histoire d'une reconstruction.
1998 yılında Jose Sayovo asker konvoyundayken bir mayının üzerinden geçti. Patlamada ağır bir şekilde yaralanırken görme kabiliyetini kaybetti.
Foi muito difícil, né?
Çok zordu.
Eu a perder a visão, e quem perde a visão praticamente se comover sozinho ou andar sozinho.
Bu olayda başkaları gibi ben de gözlerimi kaybettim. Artık hiçbir referansınız kalmamıştı. Benim için yalnız yürümek, dolaşmak bile imkansız hale gelmişti.
Ancak bir spor aşığı olan 26 yaşındaki Sayovo'ya paralimpik spor dalına katılabileceği söylendiğinde hayatına yön veren yeni bir umut ve motivasyon kaynağı oldu.
Não aceitei no primeiro dia porque em mim próprio analisei que é impossível uma pessoa com essa deficiência praticar o desporto.
Aslında bunu ilk başta kabul etmedim. Çünkü engelli bir kişinin spor yapması nasıl mümkün olabilir diye düşünüyordum.
Sayovo kısa zamanda bunun mümkün olduğunu anladı. 2004'te Atina Paralimpik Oyunlarında 100, 200 ve 400 metre koşuda 3 altın madalya kazandı. 2008'de Pekin'de 3 gümüş, 2012 Londra oyunlarında ise 1 altın ve 1 bronz madalya elde etti.
Essa primeira corrida foi um sentimento muito, até pronto, fico sem palavras, não tem como descrever, mas eu estava ali porque também sou o melhor do mundo.
İlk olimpiyat yarışımı hiç unutamam. Çok duyguluydu. O anı tarif edecek kelimeleri bile bulamıyorum. Ama hep şunu düşünüyordum. Eğer bugün burada olmayı başardıysam, dünyanın en iyisi olduğum için.
Então, eu tinha que acreditar em mim, no meu trabalho e no apoio dos angolanos que estão a me apoiar, embora de longe, mas estavam também lá também no estádio.
O esnada beni uzaktan bile destekleyen ve stadyumda olan Angolalıların desteğine güveniyordum. Buna ihtiyacım vardı.
Sayovo sportif başarısıyla ulusal bir kahraman ve aynı zamanda küresel bir simge haline geldi. Yıllarca süren çatışmalardan sonra hayatlarına yeniden yön vermeye çalışan birçok Angolalı için umut kaynağı oldu.
Até hoje, isso fica sempre na minha memória, não só nas vitórias, mas também na recepção, quando cheguei no meu país, Angola, como o povo angolano me recebeu, é algo muito inédito para mim e nunca vai me esquecer isto.
Elde ettiğim zaferlerin yanı sıra ülkem Angola'ya döndüğümde insanların beni bu şekilde karşılamaları hayatımda hiç unutamayacağım bir anı olarak kalacak. Angola halkının beni karşılama şekli gerçekten benzersizdi. Bunu asla unutmayacağım.
Brezilya Paralimpik şampiyonu Lucas Padro için Sayovo hem rakip hem de ilham kaynağıydı. 2012 Londra oyunlarında 400 metrelik finalde karşı karşıya geldiler. Sayovo altın, Padro ise gümüş madalyayı kazandı.
Hoje eu posso falar assim que é um cara excepcional, que desbravou o movimento paralímpico, que mostrou para os cegos que são capazes de chegar ao seu sonho, basta você querer.
Sayovo, paralimpik hareketine öncülük eden, görme engellilerin de hayallerini gerçekleştirebileceğini gösteren istisnai bir kişi. Sayovo, benim için asla ölmeyeceğinden emin olabilirsin.
Sayovo, você pode ter certeza que na minha memória você nunca vai morrer.
Bana ilham veren sendin ve bugün buralara geldiysem bu senin sayende oldu.
Foi em você que eu me inspirei e foi você que fez ser o que eu sou hoje.
2012'de Angola'da Sayovo 100 metre koşuda dünyanın olimpiyat efsanelerinden birine meydan okudu ve kazandı. Gösteri etkinliğinde gözleri kapalı olan Amerikan atlet Michael Johnson'u hızlı koşuda yendi.
We all have a lot of respect for Paralympians and people like Sayovo who doesn't have the aid of his sight, but I think once you experience it, it's completely different.
Hepimiz paralimpik sporculara ve Sayovo gibi göremeyen kişilere büyük saygı duyuyoruz. Ama bunu bir kez deneyimledikten sonra çok farklı olduğunu anladım.
Efsanevi olimpiyat şampiyonu Carl Lewis de Sayovo'nun başarılarına büyük saygı duyuyor.
Here's someone who lost their sight, they see so much farther into the world than we can imagine.
Sayovo görme yetisini kaybetmiş biri ama dünyada hayal edebileceğimizden çok daha fazlasını görüyor. O etrafındaki herkesten daha uzağı görebilecek bir olimpiyat şampiyonu.
So he became an Olympic champion, a global icon, and a national hero by being able to see farther than anyone else around him.
Bu da onu küresel bir simge ve ulusal bir kahraman yaptı.
Eu sinto muito realizado porque em 3 Jogos Olímpicos que eu participei, 8 medalhas, 4 de ouro, 3 de prata, 1 de bronze.
Tatmin edici bir kariyerim oldu. Katıldığım 3 olimpiyat oyununda 4'ü altın, 3'ü gümüş ve 1 bronz toplamda 8 madalya kazandım. Hayallerimi gerçekleştirdiğim için çok mutluyum.
Eu sinto-me muito feliz e um sonho bem realizado.
Bu bölümün de sonuna geldik. Angola hakkındaki diğer röportajlarımızı izlemek için euronews.com'u ziyaret edebilirsiniz. Bize katıldığınız için teşekkürler ve yakında görüşmek üzere.